Ne oldu, nen var? Nerede kaldın oğlum? Mahmut! Mahmut! Korkutma beni!
Hülya yok artık. Ayrıldık.
Konuştun mu? Kendisi mi söyledi?
Beni sevmiyormuş meğer.
Üzülme oğlum, bırak o düşünsün, o pişman olsun. Senin gibi erkeğe kız mı yok?
Bittim ben. Ben bittim anacığım.
Vazgeçtim dayı. Sakın gitme. Hülya'yı isteme sakın.
Ne oldu? Korkun nedir?
Alacağın cevabı bile bile gitmeni istemiyorum. Benim yüzümden çektiklerin yetmiyor mu?
İleride niçin istemedin diye pişmanlık duyacağım ha, gider elimden geleni yaparım.
Benim gibi yarım bir erkeğe niçin evet desin?
Telefon edip randevu aldım bile, dönemem artık. Bu ayrıca bir kader, kısmet meselesidir. Alnımıza ne yazılmışsa o olur oğlum.
Hiç ümidim yok. Senin de yok. Gene de su üstünde yazı yazmaya kalkışıyorsun.
Nasreddin Hoca misali, ya tutarsa? <laughs> Hayatımıza bayram neşesi gelecek işte o zaman.
Yeğenim anne ve babasını çok küçük yaşta kaybetti. Onu ben büyüttüm. Güneyliyiz biz, geniş, bereketli arazilerimiz var. Fakat Erol toprakla uğraşmak istemedi. Okudu, yüksek elektrik mühendisi oldu.
Ziyaretinizin sebebi anlaşılıyor.
Evet beyefendi, kızınız Hülya'yı Allah'ın emriyle yeğenime istiyorum.
Bu bizlere şeref verir ama evlenmesini henüz düşünmüyoruz.
Yeğenim hayat dolu, dinamik, pırıl pırıl bir gençti. Yaşamının en güzel çağında büyük bir felakete uğradı. Bir oto yarışında kaza geçirdi. Ayakları tutmuyor.
Ya, pek acı bir olay.
Evet, Erol acı çekiyor, sakatlığından utanıyor. Ama Hülya'yı derin bir aşkla seviyor.
Anlıyorum. Fakat söylediğim gibi Hülya çok genç. Hele böyle bir evlilik için.
Erol'un mutlu olması, çektiği acıları unutması, tekrar hayata dönmesi sizin elinizde.
Hatırınız için konuşacağım. Lakin Hülya'nın evet diyeceğini hiç sanmıyorum.
Yanılıyorsunuz baba. İstedikleri an evlenmeye hazır.
Bana, bana hayatımın en büyük müjdesini verdin kızım. Sana minnettarım. Sağ ol yavrum.
Asıl ben minnettarım. Onur verdiniz bana.
Canım kızım benim.
Ne diyeceğimi bilemiyorum dayı. Bu gerçekten bir mucize.
Çektiklerim bitti artık Erol. Tanrı senin de mutlu olmanı istedi.
Hiç tanımadığın bir erkekle nasıl evlenirsin? Akıl dışı bir şey bu! Bir daha, bir daha düşünmeni istiyorum.
Bu hepimiz için en doğrusu olacak baba.
Sen bu evden kaçıp kurtulmak için kendini yakıyorsun.
Yanılıyorsun baba. Her genç kız gibi kendi yuvam olsun istiyorum.
İyi düşün yavrum. Sandalyesine esir bir erkekten sana koca olamaz.
Söz verdim, evleneceğim.
Mahmud'u bu kadar çabuk gözden çıkarman pek tuhaf. İkinize de yazık.